Selam dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram geçirmenizi Rabbimden niyaz ederim. Evet, bugün P U B G Mobile oyununu test edeceğiz sizlerle beraber. Umarım keyifli zaman geçiririz. P U B G Mobile'de altmış F P S'ten doksan F P S almanın yollarını göstereceğim. Ayrıca kanalıma abone olarak ve videolara beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Oyunu yüklediğimiz zaman, e, direkt oyuna girdiğimiz zaman F P S'lerimiz yüksek olmayacak ve çözünürlük vesaire ne kadar yüksek yapsanız da istediğiniz verimi alamayacaksınız. Şimdi ilk önce oyuna geçelim. Daha sonrasında performans yükseltme ve grafiklerimizi, e, en güzel hale getirmenin yöntemlerini birlikte göz atalım. Şimdi dilerseniz oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geldiğimizde direkt ilk önce buradan ayarlara geçelim. Evet, gördüğünüz üzere grafik ayarlarına geçiyoruz. Evet, H D'de H D R ve daha yükseğini, yani ultra ayarları alamıyoruz. Şu an bu özellik yakında kullanılacak diyor. Yani en fazla burada aşırıya alabiliyoruz. Sizlerin de gördüğü üzere ayarlarımız bu şekilde. Şimdi bir oyunumuza geçelim. Hafif de bir kasma oluyor. Hadi ya. Ulan kralsın var ya. Eyvallah. Ya bu Azerbaycan her zaman dost ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere zaten F P S'leri bu şekilde. Şimdi oyundan çıkalım ve grafik ayarlarımızı ve oyunun vermiş olduğu en yüksek ayarları ayarlayalım. Birlikte F P S'lerimizi doksan F P S'lere ayarlayalım. Şimdi siz de göreceğiniz üzere. Şimdi oyunumuzdan çıkalım. Evet, şimdi dostlarım ayarlarımıza geçelim. Evet, motor ayarlarına geldiğimizde burada arkadaşlar sizde OpenGL olacak. Windows ayarlarda DirectX seçiyoruz. Sizde ayrı grafiklerin öncelikli olarak kullanımı tiki kapalı olacak. Buradan bu tiki de seçiyoruz. Dikey sekansiyonu size kalmış. Ben e, kullanıyorum. Burada e, ayrıklı grafiklerin öncelikli olarak kullanması demek, yani bilgisayarınızda veyahut da dizüstü bilgisayarınızdaki harici ekran kartına öncelik vermek demek. Bu anlama geliyor. Evet, şimdi onun haricinde çözünürlük bin seksen p ben bu şekilde ayarlıyorum. Ekran D P'de dört yüz seksen ayarlıyorum.
Buradan doksan kare için Rock iki yazan yerin seçili olması kafi. Şimdi oyun ayarlarına geçelim. Arkadaşlar burada otomatik olarak oluyor. Siz bunu akıcı olarak seçin. Burada isterseniz Ultra iki K bin altmış ve üzeri ekran kartlar için diyor. Ben şu an denemedim onu. Kasma yapabilir diye. Şimdilik bin seksen p olanı seçiyorum. Akıcıyı seçiyoruz ve oyun tabii ki burada varsayılan değil, otuz F P S değil. Buradan doksanı seçiyoruz. Oyunda her ne kadar doksan F P S vermese sonuçta bu mobil oyun olduğu için e, oyun motoru bilgisayar versiyonu çok da fazla aşırı aşina değil. Ondan dolayı bir mütevellit e, F P S'ye düşük alıyoruz. Şimdi oyunumuzun testine geçelim ve birlikte F P S değerlerini gözlemleyelim. Oyunumuzun içerisindeyiz. İlk önce bir ayarlar kısmına gelelim. Evet, ayarlara geldiğimizde grafik ayarlarına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sizde dengeli veyahut da H D modunda olabilir. İlk girdiğiniz zaman. Buradan akıcıyı seçiyoruz. Akıcı da doksan F P S yazıyor. Burayı da açtıktan sonra bütün ayarlarımız tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi birlikte oyunumuza girelim. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi oyunumuzdayız. Şu an seksen beş F P S'ler alıyoruz.
Take me down, bang, bang. Take me down, bang, bang.
Bakalım. Evet, şu an karşımızda ünlü şarkıcılarımızdan ünlü şarkıcı olma yolunda ilerleyen bir kardeşimizin şarkısını dinlemiş olduk.
Take me down, bang, bang.
Vallahi helal olsun. Bu performansta burada harcanıyor kardeşimiz.
Take me down.
<laughs> Evet, siftah biri açtığımıza göre yettim ulan, geliyorum. <laughs> Burada sıkıyoruz da nereye sıkıyoruz? Geliyorum kardeşim, geliyorum.
Turkish good. Turkish, Turkish good.
Ha, bu oyunu var ya. iki yüz yirmi de. Evet, oyunda biraz zaman geçirdim ve şimdi yargı dağıtma zamanı bende. <clears throat>
Nice shot! Reloading! Dead! Cover me! No mercy! Nice shot! Reloading! Killing spree for the blue team!
Vurulduk lan.
Nice shot!
<clears throat> Şimdi görüşürüz sizle.
Target down!
Dead! Nice shot! The red team is in the lead.
Hadi oğlum tabancaya geçecek diye neye geçtik ya.
Kill! Killing spree for the red team!
Hmm.
Dead!
Allah Allah.
Nice shot! Dead! Reloading!
Ya arkadaş. <clears throat> Nasıl ölmüyor ya?
Enemy down! Cover me! Dead! Reloading! Target down!
Be careful! You're losing the game.
Hadi be.
The red team is about to win! Clear! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Oh.
Kill!
Red team victory!
Aferin be. Neyse. Bu yıla bayağı öldürmüşüz ha. İyi bakalım.
Aa, lastiği patlamış arabanın. Arabanın lastiği patladı. Değil mi baba?
Evet oğlum. Nasıl olur ya?
Hmm. Oh.
Eyvallah kardeşim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olarak ve beğeni yaparak bana destek sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. <laughs> Sonunda.